Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fakir'in tost makinesini yakından inceleyeceğiz. Tost makinemiz ile kahvaltıların yıldızı olan mis gibi tostlar yaparak gününüzü güzelleştirmeye hazırsanız Fakir tost makinemiz sizler için Evkur'da. Kahvaltılarınız ya da ara öğünleriniz için pratik yemekleri ortaya çıkarmanızda yardımcı olan Fakir ile hayatınızı kolaylaştırmak isterseniz bu kullanışlı ürünü hemen sepetinize ekleyebilir ve hemen kolaylıkla satın alabilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki tost makinemiz ile sadece tost değil, geniş plakaları sayesinde ekmeklerinizi ısıtmanıza ve çeşitli yemeklerinizi pişirmenize de yardımcı olur. 4 ekmek kapasitesi sayesinde ise aynı anda 4 adet tost yaparak zamandan da tasarruf etmiş olursunuz. Makinemizin bu alanında sizin de gördüğünüz gibi ergonomik tutma sapı var. Isıya dayanıklı olması sayesinde dilediğiniz gibi kullanıp hiçbir şekilde zarar görmezsiniz. Yan tarafında ise termostat ve ikaz ışığı bulunuyor. 1800 wattlık mükemmel makinemizin gücü sayesinde yiyeceklerinizi kısa sürede hazırlayabileceksiniz. Özel üretilmiş yapışmayı engelleyen ısıtıcı plakaları sayesinde sağlıklı, hijyenik ve kusursuzca hazırlanmış yiyeceklerinizi gönül rahatlığıyla tüketebileceksiniz. Çıkarılabilir plakaları elde veya makinede rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.